Yo yo yo, what's good guys? Bugün sizlere benim gibi Amerikalılar niye obez ve şişman olduğunu göstereceğim. Tabii ki ben de kendimden bahsediyorum. Yani biz de o sınırlardayız. Ve o sebeple Amerika'daki fastfood mekanlar. Türkiye'de olmayan Amerikan fastfood mekanları deneyeceğiz. Bu mekanlar Türkiye'de gördüğünüz markalar değil. Çünkü bu markalar sadece Amerika'da. Ayrıca Amerika'yı şişmanlatan porsiyonları da göreceğiz. Ne kadar büyük olduğunu. Ve hadi şimdi videoya başlayalım. Şimdi Türkiye'de olmayan fastfood zinciri White Castle.
Emaneti getirdin mi?
Getirdi. Bu yerde hamburgerler var. Bakalım toplam kaç tane? Zaten yazıyordu. 30 saniye var.
Bakalım kaç tane.
Açıyoruz şu an. Acun açıyor muyuz?
Evet.
<laughs> Açıyor muyuz? Şey var.
Bir sürü varmış.
Hepsinde bu boyda hamburger. İçini açayım. Et ve peynirli.
Kaç lira verdin peki buna?
İçeceklerle beraber 30 tane hamburger 48 dolar.
Biraz fazlaymış sanki.
Bence bu Türkiye'de tutulur ya. Hem de ucuz. Eğer kutu almazsan, alırsan.
Ya kutuda alsam normal insanlar bunu 5 kişi yer zaten. Biz ikimiz yiyoruz burada yani.
Aynen.
Buradaki içecekler çok büyük diyorum Türkiye'dekine göre. Elime bak. Böyle peynirli, bol soslu falan. Hayat gibi sanki.
Bunda sadece eti var. Et ve ketçap. Böyle.
Peynirsiz bu.
Peynirsiz ya.
Biz de deneyelim.
Biraz acı.
Ben ilk defa yiyorum. Beğendim yani. Eti çok ince ya. Ekmeği kocaman sanki. Orantısız gibi sanki. Bu da cheddar peynirli galiba. Onda başka bir şey vardı.
Ha, o cheddar. Yeah. En iyisi bu mu?
Bence en iyisi bu.
Şimdi bu hamburger de ıslak hamburgere çok benziyor. Galiba Türkiye'den Amerika'ya geldi. White Castle yemiş. Dedi ki o aynısını ben de yapacağım ama onun üzerinde domates sos dökerim. Çalıntı. Bu kadarını yedik. Daha çok var. Bak söz veriyorum. Hepsini bugün yiyeceğim ama pazartesi spor başlıyoruz. Söz. Bak değişim göreceksiniz. Yoksa sonumuz Wingstop, Türkiye'de olmayan kanatçı. Or soslu, barbecue sauce, honey mustard, acılı falan. 37 dolar. Bu kadar yemek var. Bu arada bir şey var. Lemon pepper. Yanında barbecue sauce.
Oh my God. Best lemon pepper. Oh my God. Gerisini kuşlar verirsin. Ne var? Böyle bir kanat. Garlic parmesan. Chicken aldık. Korean, spicy Korean chicken burger. That looks fucking bomb. That looks good. That looks really good. I'm gonna put it in your mouth. No, ağzını ben koyuyorum.
Sen mi vereceksin?
Ben vereceğim ağzını. Abi.
Dur şöyle tut da bari.
Türkiye'de bunu bulabilir misin? Voodoo fries, cheese fries.
Oo.
Cheese fries. Üzerinde Cajun sauce, ranch ve peynir. Ağzını aç. Oh man. Fast food olarak en iyi atası bu yerde. Wings nasıl?
Güzel. Biraz ekşi oluyor ama. Beğendim.
Limonlu karabiber.
Yani.
Bunu balık üzerine, kızartma balığın üzerine koysan var ya, çok güzel olur.
Güzel olur.
Şimdi barbecue deneyeceğiz. Barbecue sauce. Bro, this is giving me vibes. It's just like tingling my senses, huh?
Türkçe söyle. Ne demek o?
Yani o kadar güzel ki bir şarkı söylemek istiyorum ya. Bir rap söylemek istiyorum. Bir beat atsana. Throw me a beat. Throw me a beat.
Yeah.
Dur. Aklıma bir şeyler gelsin. I got the wings. Wings. Dip, drip, eating like a king. King. Sauce so spicy, looking for the Poland Spring. Spring. Woo. Switched up to the teriyaki. Ding, ding. I'm looking like I'm eating in Beijing. While looking like Mr. Ting. Ting. Oh! Oh, how was that? Nasıldı? Güzel miydi? Şarkı güzel değil miydi?
Bok gibiydi.
Ya
Bir daha, daha yapmazsan daha güzel olur.
Türkler ne anlar rapten man? That was some old school Brooklyn rap yaptım sizler için ya. Siz ne anlarsınız? <laughs> Şimdi Taco Bell'e geldik.
Getirdin mi mallarını?
Bu sefer Taco Bell'deyiz. 12 tane taco aldık. Kaç tane farklı şeyler. Bence bu Türkiye'de tutulur. Hele Adana'da efsane bir tadı var. 12 tane. Böyle gözüküyor. İçini açayım. Tam bir Türk yemeği ya. Aynı Türk yemekleri benziyor. Hadi bismillah.
Of.
İnanılmaz ya.
Hepsini döktün ya.
Alırız bu ya. Diğer taco'ya bakıyoruz. Bu ekmek soft ekmek. Yumuşak ekmek. Bu da crunch. Chipsten yapıyorlar. Doritos'u vardı ama yanlışlıkla böyle sipariş verdim ya.
Ha yok, bu daha güzel. Ben önce hard shell'dan başlayayım. Oo bak nasıl gelmiş.
Çok güzel açtın.
Evet, açar açmaz böyle geldi.
Sence bu Türkiye'de tutulur mu?
Tabii ki ya, ben çok seviyorum. Tam bizim ağız tadımıza benziyor zaten bu Meksikan yemekleri. Düşecek.
Hadi at ağzına. Etli krepimizi geçiyoruz. Etli krep.
Böyle bir şey. Gözleme. Böyle sıkmacıya gidiyorsun ya, sonra gözleme falan söylüyorsun. <laughs> Ne oldu? Peynir ve patatesin yerinde bunda biftek var ve peynir. Cheddar peynirli. Bunda bir şey yok ki. Bundan deneyeyim. Böyle bir şey. Ya tam böyle Türklerin böyle pide falan yapıyorlar ya, peynirli etli. Onu benziyor. Oh my God. Çok güzel. Ağzını vereyim. Hadi ağzını vereyim. Nasıl? Şimdi son taco'ya geçiyoruz. Bu ekmeği kızartıyorlar. Biraz daha kalın. Baksana şuna.
Bizdeki pide ekmeğine benziyor.
Aynen. Ama kızartıyorlar bu arada. İnanılmaz güzel oluyor. Biraz soğudu. Crunchy kaçmıştır ama. En iyisi bu. Bunu hepsini 12 tane taco, bu taco, krep gibi bir şey. Toplam 40 dolar. İki kişi için bu çok fazla. Ama bunu 4 kişi yer bunu ya. Ağzını aç.
Ya gluten de biraz fazla. Biraz dikkat etmeye çalışıyorum şu aralar.
<laughs> Siktir lan. <laughs> Chick-fil-A'deyiz. Bu mekan sadece tavuk ürünler satıyorlar. Crispy fried chicken. Meşhur sandviçini aldık. Acılı. Bakalım tadı nasıl. Oh my God. Tavuk inanılmaz güzel ya. Böyle bir şey var.
Oh shit.
It's good, right?
Yeah.
It's banging right there.
Önceki yediğimizden daha güzel Brooklyn'deki.
This is Manhattan, that's why.
Yeah.
Az kişi vardı içeride. Onun için fresh yaptı. Taze yaptılar bunu. Okay, aynısını aldık.
Evet, aynısını.
Spicy chicken. İnanılmaz güzel ya bu.
Gerçekten muazzam yani.
Şu an konuşamıyor. Şimdi bu mekan Türkiye'de tutulur mu? Tutulmaz.
Bence bunu Türkiye'de yapsalar tutar aslında ama yani onlar belki Türkiye'yi açmak istemeyebilirler yani.
Aynen ya. Bence bu mekan KFC ve Popeyes'dan daha güzel.
Bence de.
So patatesi, böyle bir patatesi var. Waffle fries. So good.
Sos.
Özel bir sosları var. What she order? Chick-fil-A. Atayım. Oh man. Oh. Şimdi chicken tenders'ı var. Dört parça aldık. Bu arada bir parça. Sosun içini böyle batırıyorsunuz. Look at that. Look at that. Look at that. Hey, bismillah. Başka bir sos var. Polynesian. Böyle bir sos. İçine batıracağız böyle. Would you look at that? Ooh.
Güzel mi sosu?
Biraz tatlı. Neyse, şimdi başka mekana gideceğiz. Mr. Beast'in burger yere gideceğiz şimdi. Mr. Beast Burger yerini yiyeceğiz. Mekanı var ama Mr. Beast yazmıyor. İşte en çok merak eden marka Mr. Beast Burger. Gördüğünüz gibi hiç markası dükkanda yazmıyor. Aa, o zaman bu nasıl oluyor diyorsunuz. İşte anlatayım. Genelde çok satış yapmayan marketler, dükkanlar Mr. Beast'le bir anlaşma yapıyor. Mr. Beast diyor ki sen markama sat, sen de kazan, ben de kazanayım. Bütün işleri sen yap. Sadece benim markaya yapıştır yemeğin üzerinde. Ben de komisyon alayım. İşte bu kadar. Okey, dışarısı çok rüzgar var. Ondan içe arabada yiyeceğiz bunu. Önce hamburgeri gösterelim.
Görüyorsunuz, Mrbeast falan yazıyor. Hamburger'e bakacağız şimdi. Mr. Beast'in burger böyle. Çok dağınık. İçini göstereyim ben sizlere. Böyle bir şey. Çok kötü koktu. Çok ağır koktu. Tadını deneyeyim. Bismillah. Oh wow.
Told you, dedim sana.
Damn, that's pretty good. Çok dağınık görünüyor ama güzel. Tadı gerçekten güzel. I want to see the fries.
Böyle hafif bir Big Mac tadı gibi bir şey geliyor böyle.
Yeah.
O sosunu galiba ona benzer yapmışlar.
Aynen. Mrbeast French fries şimdi. Böyle gözüküyor. Crinkle fries. Ya Türkiye'deki Cajun fries oluyor ya. Cajun baharatlı falan. Aynısı. Çok da aşan bir şey yok yani. Basit bir şey. Yani gördüğünüz gibi bütün yemekler için toplam 174 dolar harcadık. Gördüğünüz gibi fastfood Amerika'da çok ucuz olduğu için çok insan bunu kolayca alıyorlar. Bunun yüzünden çok kişi de böyle şişman ve obez oluyorlar. Aynı zamanda bazı yemeklerde 5-4 kişi rahat paylaşabilirdik. Neyse, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atın and subscribe. Gelecek videoda görüşürüz. Peace.